İspat etmeyen şerefsizdir, namussuzdur, alçaktır. Affedersiniz. Ne zaman bu meydan okumayı işitsem, var bu işin altında bir Çapanoğlu derim. Genelde de öyle çıkar. Aciz ve suçlu insanların ruh halini yansıtır bu. Bir mafya babasının YouTube video serisinin gündemi belirlediği bir ülke var. İktidar sessiz seyrediyor. Epeydir de böyle. Birilerine sahip çıktılar ama kime karşı neden böyle yaptıklarını anlatmadılar. Anlatamazlar. Muhalefet sessiz seyrediyor. Kendi gündeminin peşini bile bir süre sonra bırakıyor. Basın yok. Kendine muhalif diyenler bu kime yarar, kimler bunun üzerinde tepiniyor, buradan bir şey çıkmaz arasında gidip geliyor. İlgilenen de Sedat Peker'in masasındaki kitap, arkasındaki ekrana düşen görüntü analiziyle günü kurtarıyor. Peker, Süleyman Soylu ve Mehmet Ağar'ı hedef alırken esasen rejimin altını boşalttı. Erdoğan rejimi ise Sedat Peker'in harcadıklarına bakıp durumun lehine bakan yönleri yüzünden videolara dokunmadı. Savcıları harekete geçirmiyor, medyasını baskılıyor. En son Peker YouTube'da yetişemediği yerde Twitter'a koyduğu görüntülü konuşma kayıtlarıyla Soylu'nun medya ayağını çökertti. Ardından sarayın medyadaki sesine yöneldi. Doğru, bir daha aramaz kimse Peker'i. Arayan da yayınlanma ihtimalini göze almak durumunda. Peker'in son videolarıyla iktidarın bağırsaklarını temizlediği analizi çok yanlış. Ne yani, bağırsakları temizlenince iktidar iyileşmiş mi olacak? Topyekün metastaz yapmış bir yapı var karşınızda. Peker dönüş biletini yaktı, doğru. O bilet yıllarca kesilmez kesilmeyecek, bunu da biliyor. Kimi rejim unsurlarının önceden bilmesi mümkün olmayan kimi verilerle Peker'i desteklediği muhakkak. Böyle olmasa Ağar'ın hastanede operasyon geçirdiğini bilemezdi. Yine Soylu'nun altı yüz on üç kişi hakkında yeni dinleme kararı çıkarttığını da. İki taraf da birbirini deşifre ediyor esasen. Süleyman Soylu'nun T R T'de organize suç örgütü, mafya deyip geçmeyin. Bunlar gayri nizami harbin en önemli aparatlarıdır sözleri gibi. Bunun arkasına bakan da olmadı. Öğrendiklerimiz bırakın sadece Türkiye'yi, komşu devletleri de sarsacak nitelikte. Ve fakat bölgenin siyasal koşulları maalesef tınlamıyor bunları. Görülen o ki Mübariz Mansimov'a sahip çıkan yanmış. Rusya, Azerbaycan dahil devlet başkanları kumpas kurup adamı tutuklatmışlar. Tüm bunların Beştepe'ye uzanmaması mümkün mü? Bekleyip göreceğiz. Soylu'nun neden görevden affedilmediğini soranlara şunu diyeyim. Bırakın kalsın biraz daha. Şenliği bölmeyin.
Aç insanlar, aç. Evet, en yalın gerçek bu. Devleti çaldılar. Cehennemin dibine kadar yolları var. Milyonlarca insanın ahı var. Bırakın lağımda debelenerek batsınlar. Bağırsakların temizlenmesi değil, bünyenin bunlardan arınmasıdır esas olan. Böyle bir fırsat var.